Selamlar. Kaldığımız yerden Hardcore serisine devam ediyoruz gençler. O ne lan? Gel lan buraya. Şimdi bitti oğlum. Ha, işte böyle. Adam olacaksın. Burada bir tane daha var. Gel bakayım. Bunlar ne lan böyle? Hayırdır kardeş? Ha siz? Hayırdır gençler? Ha? Tamam güzel. üç tane ipimiz oldu abi. Hiç fena değil. Şimdi gençler burayı düzenledim ben. Şöyle bir işte raf gibi bir şey yaptım. Şöyle işte ufak tefek şeyler. Burada daha şeylerimiz pişiyor. Şu bunları da düzenledim. İşte burada madenleri koydum böyle. İşte şunları falan filan. Hatta şunları buradan alayım. Ee, nereye atayım? Şuraya atayım. Evet, burada da böyle işte lootladığımız şeyler. İşte üç beş şey falan var. Ne bileyim yataktır bilmem ne vesaire vesaire. Çan falan. Harita, name tag falan var yani. Şuraya tahtaları koydum. Ee, bakayım başka ne var. Taşlar var. Burada da işte moblardan düşen ve yiyecekler vesaire falan var. Yani bu kadar. Böyle. Mesela bu da mobdan düşen bir eşya olduğu için bu tarafa attım. Şimdi en son abi e, şey yapmıştık. E, kazmamız olmadığı için konuşamadım bu arada. Şey yapamamıştık. Toplayamamıştık obsidian. O yüzden bu bölümde obsidian toplayacağım ama dışarıda eğer bir lav varsa ki böyle bir şey gördüğümüzü pek zannetmiyorum. O yüzden tekrardan madene gireceğim ve benim çıktığım yer nerede abi? Geçen Geçen bölüm nereden çıktım ben? Buradan bir yerden çıktım ben ama şurası galiba. Bakayım be. Hiç sanmıyorum abi. Burası değil. Nereden çıktık lan biz? Kesin yeşillenmiştir orası ya. Şurada bir yerden çıktık sanki ya. Ama kim bilir nerede o, değil mi? Bulmamız çok zorlaştı. Ay ay. Neyse. O zaman aa, aklıma bir fikir geldi. Bizim ineğimiz yok değil mi abi? Hmm. Buralar full büyümüş ha. Buğdaylar. Karpuzlar falan filan. Güzel ama ihtiyacım yok şu an. İhtiyacımız olursa toparlarız ederiz. Baksana buralar buralara kadar şey var. Şimdi bu tarafa gitmemiştik biz. Bu tarafa gidelim o zaman. Şimdilik bir dursun bizim e, şey muhabbeti, obsidian muhabbeti. Şöyle bir çıkalım. Zaten daha otuz level olmadık. otuz level olunca enchant basacağım.
Aa kedicik. Keşke şeyimi alsaydım yanıma. Almadım. Ve bizim siyah kedi kayıp abi. Ya öldü bilemiyorum. Burada inekler varmış bu arada. Ben o inekleri alayım gideyim bir. Bir dakika. Çünkü bu inekler bize lazım olacak abi. Etinden sütünden faydalanacağız. Şuradan iki tane şey alayım. Şöyle. Hatta geri eki vereyim. Tamam. Bir yemek gömelim. Hatta yemeğimiz de yokmuş. Biz nereye gidiyoruz abi ya? Gelin bakalım. Size ihtiyacım var. Oo, dört kişiler. dört kişi olmanız güzel. Gel. Şöyle yapabilirsem çok daha tatlı olur. Oğlum beni takip edin. Gel. Bunları ben bir eve götüreyim. Çünkü artık bir şeye başlamamız gerekiyor. Böyle bir ne bileyim deri falan toplamak için. Oğlum dördünüz gelin lan hadi. Gel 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 gel. Zaten bir sürü şeyimiz var. Her yer tarla gördüğünüz gibi. <clears throat> Geleceğim mi canım hadi. Uğraştırmayın beni, gelin. Gel abi gel gel gel, topla gel topla gel. Sırayla gelin. Gel abi. Şuradan aradan bir yerden geçeriz, gelin. Geliyor dördü de güzel. Gel gel gel. Takılma takılma. Gel abi. Gel, çok az kaldı, gel gel gel. Şimdi şuraya bir yere. Gel biraz daha, gel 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 gel. Şuraya bir yere ben bunları atayım. Hmm. Oo, oo. Dayıoğlu gel. Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, iki, üç. Şöyle bir git. Sen şöyle bir gir. Gir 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 gir. Şimdi çitle uğraşamayacağım. Hı. Bunlar böyle bir dursun. Oo, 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 oo. Allah belanı, biz, beni çıkartmayacaklar lan buradan. Tamam. Güzel. Şimdi onları oraya attık. Onları bir çiftleştirmem gerek. O yüzden. Oo, bunlar da büyümüş. Toplayalım. Lan aldım mı? Alamadım. Hı. Tamamdır. Şöyle ekelim. Güzel. Güzel. Şimdi şuradan birkaç şey alalım. Tamamdır. Neredesiniz lan? Heh, bu tarafa koydum onları. Ay, düşmesem iyiydi ya.
Tamam. Şunları bir çiftleştirdik. Güzel. Şimdi oraya ben bir tane şey koyacağım. Ee, ne denir? Şundan abi. Ladder. Hayır. Ulan düştü ya. Gel lan buraya. Şerefsiz. Tamam, şimdi çıkabiliriz. <laughs> Bir tane şey almak için oraya kadar iniyorum falan. Ay benim işler böyle işte. Yapacak bir şey yok. Tamamdır. Şimdi yük. Şöyle atabilirim abi. Şuradan direkt çıkarız. Onlar çıkamaz. Yavrular büyümüş muhtemelen. Hadi. Bir salın la, çıkacağım la. Dur bunu bu tarafa değil de. Çık la şuradan bir la. Şöyle falan koyalım, daha rahat çıkarız. Okey. Şimdi abi. Biz en son bu tarafa doğru gidecektik. Ama ve lakin ki. Bak diğer kedimiz yok ya. Şuna bak. Kim bilir nerede. Gel lan sen de içeri gir. Gel gel. İçeri gir. Gel buraya. Bak deli gibi evin etrafında dolaşıyor. Manyak ya. Bu ne lan? Ha, burası öyle. Şey yol. Gel abi içeri gir. Gel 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 gel. Git içeri. Hadi canım benim, uğraştırma beni hadi. Oğlum evin içine git ya. Gitsene kardeşim içeri. Heh, git otur orada. Hay Allah. Oturuyorum oturmuyorum şu an emin değilim. Dur ben buna bir tane şey vereyim. Nerede o? Nerede o? Nerede o? O değil lan. Heh, balığım vardı benim. Tamam neyse. Şöyle bir atalım. Toprak şu tarafa. Ee, yemeğim az benim. Yemek alacağım. Ne var? Şunları şunları bir ver. Aa, pişmiş var. Şurada tavuk. Güzel. Şunlar bir pişsin. Şunları şuraya atalım. Tamam. Demirleri şöyle atalım. Bunlar böyle güzel oldu ya. Raf gibi. Gelecek mi bu benim peşimden?
Geldi. Geliyor abi. Neredesin? Gel buraya. Gel içeri gel. Abi. <laughs> Ya seni de öldürtmek istemiyorum. Gir şu içeri. Hey, alo. Oğlum bu kediler hep nankör ya. Şimdi kurt olsa köpek. Aa, şey gelmiş. Hoş geldi. Ne veriyorsun dayı? Podzol. Gerek yok. Birazdan yapacağız zaten. Hiçbir işime yaramaz ya. Bu da var, bu da var. Seni ben bir öldüreyim kardeş. Hoş geldin ama Allah belanı lama dur. Sen de gel lan buraya. Gel buraya. Tükürme. Aha, ladin ağacımız da çıkmış. Diğeri nerede lan? Tükürmeyin lan. Alo gel. Gel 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 gel. Abi bu niye kopuyor? Neyse ver lan onu. Uğraşamıyorum sana. Gece olsun, gece oldu. Bir uyuyup uyanalım. Daha sonra gidelim. Bunlarla gitsek. Ana dışarıda spawn etti lan. Aa bu ne? Phantom şeyi geldi. Ne alaka? What? Neyse bunu buraya atalım. Ee, bu durmasın yanımızda. Koyalım bunu. Şuraya atabiliriz. Şu yemekler pişti mi? Şunları alalım. Birazcık da bundan alalım. Çok bile aldım da. Hadi ben kaçar gençler, görüşmek üzere. Şunları bir yiyelim önce. Önce bunlar bir tükensin. Hop, demir. Demir golem. Iron golem. Şimdi bu tarafa gidecektik değil mi? Aynen. Burada dağlar vardı ama dağların arkasında başka şeyler olma ihtimali de var. Yok değil. Kedi ben de geliyor. Neyse artık gelsin, yapacak bir şey yok. Onu oturtturamadık bir türlü. on dakika on beş dakika onunla uğraşamam abi. Hmm. Şimdilik dağın ne tarafından, şu yamacından çıkabiliriz diye tahmin ediyorum. Hadi bakayım. Aslanım benim. Burada killer falan var. Not çıkamadı. <laughs> Tamam, çıktık çıktık. Buralar çok sıkıntı yerler. Allah.
Şöyle şu şöyle bir zıpla, tamamdır, çıktık. Bakalım bu dağın ardında üstünde ne varmış. Şuradan kale şey, aa, konuşamıyorum, manyak gibi oldum ya. Ee, kar. Heh. Kar alabiliriz. Zaten dört tanesi bir blok ediyor diye hatırlıyorum. Birazcık toplayalım. on dört tane topladık. Güzel. Bu dağın bu tarafında ladinler varmış. Ladinler her yerde. Hashtag ladinler her yerde. <laughs> Harbiden ladinler çok yerde var yani. Bu tarafta şöyle bakıyorum. Hmm, tavuklar var. Şu tarafı sola doğru gideceğim biraz. Orada ne varmış? Oraya da bir bakalım. Koşturmaca devam. Go. Oo. Burası değişik bir yer. Ama pek bir şey olduğunu zannetmiyorum burada. Yani atlar falan var. Tamam, gidelim de <clears throat> en azından atlardan deri falan alırız. Gelmişken buraya kadar şuradan şöyle geçelim. Çiçekler vesaire var. O ne abi? Orada havada bir şey var. Ha, ağaç şeyiymiş. Aa, eşek de var, katır. Katır mı eşek mi? Ama eğerim yok. Niye evcilleştiriyorum ki? Hayır, düşme. Tamam. Güzel. Bunu öldürmeyeceğim, bu dursun. Belki işimize yarar. Onu bir çekil. Ha, küreğim kırıldı ya. Unuttuk. Neyse. Hmm. Buralarda başka bir şeyler göremedim. Yalnız bu balta da bitecek, az kaldı. Şunları bir al. Canı fazlaymış bunun ha. Tamam, güzel. Buraya toparladık abi. <clears throat> Şuraya da birazcık bakacağım. Ondan sonra tekrar dönerim. Çünkü gördüğünüz gibi bir şey yok yani. Altımız Raven'dı mu- muhtemelen. Orada koyunlar var. Eşek var bir tane daha. Eşek. Bakalım başka neler var.
Gün doğdular var. Güne bakan falan artık. Ne derseniz. Ee, o tarafta atlar var. İnekler var. İnekler güzel. İnekleri alırız. Deri çıkmıyor mu lan? altı tane deri var abi. Güzel. Şunları da alalım. Güzel. Sizi de alalım. Hadi kırıldı. Kazmayla vurdum kafasına Allah. Yapacak bir şey yok abi. Hmm, burada da var. Şimdi şey var. Bana o zaman taş versene şuradan. bir, iki, üç tane yeter. Bir şeyimiz yok. Şuradan tahta alacağım. Crafting yapacağım ve yine tekrar taştan e, balta yapacağım. Şunu indirmişken hepsini bir indirelim. Zaten üç dört tane falan çıkacak. Ne oluyor abi ya? Tamam. Tekrar dikelim ve o çıkarsa çıkar yani. Şimdi şuradan bir taş balta daha yaptım ve kırdım. Güzel. İnekçikler gelin bakalım buraya. Diğer inek kaçıyor. Sanki fark etti. Balkovanı gördüm orada ama işimize yaramaz. İpeksimiz yok. Ha, ben bunu koyun zannettim. Şey, inek zannettim. Koyunmuş. Atlar var abi. Gece olacak yalnız. Artık gitmemiz gerek. Bakayım. Güneş nerede? Güneş görünmüyor abi. Gece olacak. O yüzden gidelim. Şuradaki inekleri alalım. Sıkıntı yoksa. Şeyler falan var. Atlar falan var. Görüyorum ama. Yani akşam olacak abi. Gitmemiz lazım. Daha da şuradaki dağ falan aç. Şunu ver. Tavukların yemeği. Yani buradan daha bu tarafa gideceğiz. Onun ardında bizim şey var. Oğlum bu niye durup giriyor? Kafayı yiyeceğim ya. Hep böyle oluyor abi ya. Burada da inekler varmış. Oo.
Neyse gidelim. Şuradan şöyle çık. Bakayım inek var mı başka? Görebildiğim yok. Heh, göremedim. O yüzden devam ediyoruz çıkmaya. Şuradan yakından bir yerden çıksak iyiydi. Çık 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 çık. Tamam, buradan çıkar gideriz. Çık bakayım baboli. İşte bu. Oradan aşağı inmek istemiyorum. Şöyle yanından dolanalım. Şöyle geçelim, gidelim, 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 gidelim. Şimdi bizim buralarda bir köy olacaktı. Orada evet, bu tarafta bir yerde. Orada bir köy olması lazım ki o köy bizim köyümüz olsun. Yes. <laughs> Aha, gördüm. Evi gördüm orada. Hoba. Hop. İşte bu. Çok iyi. Mükemmel geçişti. Bence. <laughs> Domuzlar sadece et veriyor abi. Yalnız domuzların eti de bayağı iyi doyuruyor yalnız. Neyse devam edelim biz. Tavuk yeriz abi. Domuzu geç. Zaten bir sürü inek etimiz falan var. Onları da yiyebiliriz. Şurada inek gördüm abi. Bir tane. Ya ben diğerlerini şey yaptım, öldürdüm ya da görmedim bunu. Neyse. Sorun değil, eve geldik sonunda. <clears throat> Güzel zamanlama. Hop. Şimdi şu üstümüzü bir boşaltalım abi. Şu, şu. O dursun. Şu karı nereye koyalım? Karı şöyle koyalım şimdilik. Ee, şunu şuraya atalım. Tahtalar şöyle. Zaten üstümüz böyleydi abi. Bunlar da pişmiş mi? Oh. Güzel. elli bir tane yemek. Gayet güzel. Ay, yoruldum. Artık videonun da sonuna gelelim. O zaman görüşmek üzere diyorum gençler. Kendinize çok çok iyi bakın ve devam gelmesini istiyorsanız, beğenirseniz, beni mutlu ederseniz, mutlu edersiniz. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Bay bay.